Katıl butonunu açmışız. Hayırlı olsun.
Bırak bıraklardan hoşlanmayan e, takipçilerimiz var.
Arkadaşlarımız var.
Okey.
Ya böyle küfürsüz çok çektik be abi mi olur diyenler var. E, kameraya bana bakarak isim vererek bana söver misin diyen isimler, e, böyle seyircilerimiz var.
Ben biliyorsun senden her zaman daha pahalı biri oldum. Ee, Ç Ç B A severlere altmış liraya ne var? Adının yanında rozetin var. Biz tanıyoruz artık, biliyoruz.
Rozet. E, okey tamam peki.
Sana özel videolar, shortlar, küçük aile muhabbeti yani.
Dırıt dıt dırıt dıt. Sana özel videolardan ben onu anlıyorum. <laughs> Yani direkt direkt dans.
<laughs> Yok canım. O altmış liralık pakette olmaz o yavrum.
<laughs> Ha, tamam okey, evet, teşekkür ederim.
Şimdi bunlar Ç Ç B A severler.
Severler.
Ç Ç B A destekçileri var.
Destekleyenler var. Onlar yüz elli liraya destekliyorlar bizi.
Neyse yüz elli lira bu seviye. Bunlar bizim çocuklar diyoruz.
Bunlar okey tamam.
Özel videolar, kamera arkasına göz atmalar. Hmm.
Hmm.
Daha önce izleyeceğin bölümler olacak. En önemlisi sansürsüz içerikler olacak.
Sansürsüz içerikler, yani ağzımız dolu bir şekilde ettiğimiz küfürleri, hani küfürü ettiğim şekilde gözünün önünde bir Monet tablosu gibi şekillenecek <laughs> şekilde.
Evet.
<laughs> Ee, güzel tamam peki. Bir de bir C şıkkımız var.
Bir de efs- efsane paketimiz var.
Efsane paket.
Diyorsan ki diyor ben bu ekibe dahil olayım. Canlı yayında sorumu sorayım. Sohbetin tam göbeğinde olayım.
Okey.
Aklına gelen her soruyu sorabilirsin. İstersen arkadaşına dahi sövdürebilirsin.
Çok iyi.
Nasıl ya? İsim soyadı vererek birine mi söveceğiz biz?
Abi, işte büyük olasılıkla herhalde yani bir şey söyleyeceğim.
Suç üstlenmek gibi değil mi ya?
üç aya kalmaz biz içerideyiz büyük olasılıkla.
E, herhalde.
<laughs>
Ne? Sizin için suç işlememizi istiyorsanız üç yüz elli T L. <laughs>
Abi.
Ee, <laughs> canlı yayınlar onlar için oluyor. üç yüz elli T L soru cevap direkt bizden.
Tamam.
Sohbetin kontrolü sende. Aynı zamanda yorumlarınız en önde çıkıyor.
En önde. Okey tamam.
En önde çıkıyor. Abonelik değil diyor burada. Bu bizimle aynı masaya oturmak, hikayeyi birlikte yazmak. Bir hikaye yazıyoruz ki var ya.
Şuradan bunu mu anlamam gerekiyor? Esasında biz konsimatrisiz yani. Hani masa, ma- masaya oturalım. Ben altmış lira verdim. Masaya oturun benimle dertlerimi dinleyin. İki bir söv bana. <laughs>
Hoyrat davran bana.
Hoyrat mı?
<laughs>
Hunharca harca beni. E bak <laughs> nasıl biliyor.
Ben yüz liraya kırbaçlıyorum isteyeni.
yüz liraya mı?